Evet, selamlar herkese. WrestlePalooza vardı geçtiğimiz gece ve maalesef hayal kırıklığıydı ki çok büyük de potansiyeli vardı aslında ama bence biraz bunda beklentiler de etkili oldu. Triple H yani işte sürprizler olacak, ilk E S P N'deki show büyük olacak falan diye gereksiz bir hype yarattı ve olmayınca, o sürprizler olmayınca yani gecenin sürpriz diyebileceğimiz iki şey vardı bence. Bir, Paul Heyman'ın Brock Lesnar'ı e, takdim edişiydi. O da çok random geldi yani bir hikayeye bağlanmayacaksa. Bir de Undertaker'ın gelip e, Stephanie McMahon'ın işte iki bin yirmi altı Hall of Fame üyesi olduğunu açıklamasıydı. En azından ona bağlı. Undertaker'ın ne alaka diyordum. Ama önemli miydi? Değildi. Şovu yukarı çıkarttı mı? Çıkarmadı. Neyse, ilk maçtan başlayalım. Herhalde en çok konuşacağımız <laughs> gecenin en kısa maçıydı herhalde. E, Yani ben öncelikle hep söyledim. Bu maç uzun zamandır en kötü işlenen maçlardan biriydi bence ve maçın büyüklüğüne de baktığımızda e, hiç yakışmayan bir işlenişti. Hiç aynı ringde karşılıklı konuşmadılar bile. Lesnar niye saldırıyor onu adam akıllı açıklamadılar. Yani bu feud'un tek ilgi çeken <laughs> kısmı herhalde e, dikkatimi çeken kısmı Lesnar'ın pantolonunu yırtıp e, şakaya vurmasıydı. Çok kötü işlendi. Maçtan da çok büyük bir beklentim yoktu. Bir de açılış maçı. Kısa olacağı belli oldu. Cena kazanır diye umuyordum. Çünkü artık son kaç görünümü kaldı? beş görünümü falan kaldı. Yani çok kötü işleniyor. Bununla ilgili dair video çekmeyi planlıyorum John Cena'nın emeklilik turuyla alakalı. Kaybetti. Neredeyse squash diyebiliriz. Yani şimdi kaybetmesinde sıkıntı yok aslında ama bu kadar az görünümü kalmışken bir de şöyle bir sıkıntı var. Direkt Crown Jewel'da görünecek. Bir daha arada görünümü yok. Korkum bir rövanş maçı yapmaları ve bir görünümün daha boşa gitmesi. Büyük ihtimalle öyle olacak. Yani çok üzücü gerçekten. Yani Lesnar farklı hikayelerde işte Paul Heyman'la bir yine Seth Rollins'la işte bir hikaye içerisinde görsek daha iyi olur. Cena hiç karşılaşmadığı rakipleriyle karşıla, karşılaşsaydı veya A J Styles mesela Intercontinental Şampiyonluğuna gitseydi. Herhalde gitmeyecek. Grand Slam olmayacak. Çünkü Crown Jewel kaldı. Crown Jewel'da İki ihtimal var bence. Bir işte Lesnar'la rematch. Yine hiç aynı ringde bulunmadan. Ya da Intercontinental Şampiyonu artık Dominic mi olur, başka biri mi olur? Bir Open Challenge yapacak, Cena gelecek, kazanacak. Ardından iki tane ya bir iki tane Raw Show'unda görünümü var. Ardından Survivor Series'te orada War Games maçına girer büyük ihtimalle. Ardından yine hiçbir görünümü yok. Saturday Night Main Event'te bitiyor kariyeri. Yani çok kötü bir planlama. Bayağı kötü bir planlama ve kötü şeyler de görüyoruz. İyi şeyler de görmüyoruz. Üzücü yani, keşke hiç bu işlere kalkışmasaydı, WrestleMania'da son bir maç deyip bıraksaydı Cena. Yani son rakibi kim olacak? İyice berbat ettiler bence. Ee, böyleydi yani maç tahminimi ettiğim gibi gecenin açılış maçı da olduğu için çok fazla uzun sürmedi. Çok fazla bir şey de görmedik işte. Hep var. A A yaptı. Zaten o artık herhangi biri kick outlayabilir. Hiçbir değeri kalmadı finisher'ın. Gecenin ikinci maçı Uso'lar ve Vision'dı. Yani Uso'ları zaten sevmiyorum. beş dakikalık girişlerini seyrettik. Allah'tan Vision yendi. Ee, L A Knight maçın hakemiydi. O bir en azından ilgi çekici, ilgi çekici kattı ama her hafta neredeyse Raw Show böyle kapanıyor. Çok rahatsız oluyorum. İşte Vision yeniyor Jimmy'yi, L A Knight'ı dövüyor. Jey geliyor, kurtarıyor. ikiye bir bir dövüyor. Sonra Spear yiyor. Tsunami yerde. Yani hep aynı şeyleri görüyoruz. Jey'in öyle karşılık vermesi falan ikiye bir o bile rahatsız ediyor beni. Allah'tan kaybettiler. Bir daha görmeyiz umarım bu takımları feud içinde. Yani hiç görmek bile istemiyorum. Şimdi git baba olacaksın zaten. Jey de ara versin. Bir daha gelmese de olur benim için ama büyük ihtimalle devam edecekler. Ee, L A Knight öyle arada kaldı. Büyük ihtimalle onun da hikayesi çok devam edemeyecek. İyi oldu. Yani nasıl SmackDown'dan geldi ama çok yani main event'te dövülüyor, öyle söyleyeyim. Ee, şi- şimdi gecenin ortasına geldik. Iyo Sky ile Stephanie Vaquer Kadınlar Dünya Şampiyonu için karşılaştık. Burada benim uykum geldi. O yüzden maçı uykulu gözlerle arada dalarak takip ettim. Şöyle bir sıkıntı da var. E S P N'e geçti. Reklam geliyor maçların arasında. Yani hep böyle olacaksa sıkıntı var. Eskiden ne güzel hiç reklam olmuyordu. Premium Live Event bu yani. Ee, neyse işte arada uyukladığım için maalesef bu maçı tam hakim değilim. Ee, iyi bir maç çıkardıklarını gördüm ama o yüzden sevindim. Tek şaşırdığım nokta kimsenin müdahale etmemesi oldu. Özellikle Asuka'nın. Onu nereye bağlayacaklar bilmiyorum. Çünkü her hafta Asuka Iyo Sky'la tartışıyor. Ona Bunun karışıp işte Io'nun kemeri kazanmasından mani olabilir diye düşünüyordum. Öyle bir şey olmadı. Bakalım. Umarım, yani Stephanie'yi seviyorum ama bence biraz erken oldu. N X T'den yükselişi falan da. Biraz daha zamana ihtiyacı vardı bence ama yeni yüzler, o yüzden şikayet etmeyeceğim. Io ve Rhea çok sıkmıştı. Ee, yeni yüzlerin ana kemer almasına bir şey demem asla. Ama mesela Crown Jewel'da Tiffany ile karşılaşacak. Burada Crown Jewel'da şampiyonlar birbirleriyle karşılaşacakmış, öyle açıklandı. Seth ve Cody'yi bir kez daha. Umarım Seth kazanır bunu artık. Ee, ve Tiffany ile Tiffany kaybedebilir bence ama e, Stephanie kazanır belki diye tahmin ediyorum bunu. Yani mesela Royal Rumble'da salabilir. Sonrasında da tekrar alabilir. Çok uzun reignler olsun istemiyorum ben. Bakalım. Dördüncü maç benim biraz daha uyandığım maçtı. Şu üç maç bitti. Uykum bayağı bastırdı. Ya iki maç kalmış. En az bir buçuk saat diye düşünüyorum. Yatmaya karar verdim. Ciddi bir televizyonu kapattım hatta. Son anda bir elimi yüzümü yıkadım. Geri döndüm. Bunun sebebi hem A J Lee'yi tekrar görmekti hem de yani gecenin main eventinde Cody ile Drew'u koyduysan E S P N'deki clip show diyorsun. Güzel olacak diyorsun. Evet, beklenmedik bir olay gerçekleşir diye geri döndüm seyretmeye. Mixed Tag Team maç iyiydi. Başları işte Seth'le Becky klasik heel. Onları biraz fazla uzun tuttuklarını düşünüyorum. Yani maç iyiydi. Sadece biraz fazla uzundu. İşte birbirlerine yaptıkları hareketler, e, beraber yaptıkları hareketler. Ben öyle seviyorum zaten Mixed Tag Team maçlarda. E, gecenin benim için yani üçüncü maçı dediğim gibi uy- uyukladığım için saymıyorum. En iyi maçıydı. Ee, sonunda belliydi açıkçası ama umarım bundan sonra işte Becky kemeri verir A J Lee'ye. Punk alamaz herhalde. Yani Crown Jewel'da gidene kadar Raw'da bir maç olur mu zannetmiyorum. Survivor Series var sonra. Orada da kemer maçı olmaz büyük ihtimalle. War Games maçı olur. Saturday Night's Main Event zaten Cena'nın emeklilik maçı. Orada kemer değişikliği olmaz. Yani en erken Royal Rumble'da alabilir. Eğer Crown Jewel'da vermeyeceklerse bu da üzücü. Yani belli olan bir şey söyleyeceğiz. Ee, gecenin main eventine geçelim. Yani bir Randy Orton heel turn'u bile beni mutlu bir şekilde uykuya daldırıldı. Olmadı. Yani maç da çok iyi değildi bence. Drew'un kaybediş şekli de işte o hakem araya girdi.
Boş yere, yani yasak değilken. Gerçekten sakatlanmış olabilir sanırım. İnternette internetin saygı duyan işte gerçek sakatlık manasında diye gördüm ama bilmiyorum. Yani Drew'a kemeri vermezler herhalde bundan sonra bir daha. Adama yazık oluyor. Bir reign daha görebilirdik hiç. Yani WrestleMania'da kazandı, sonra cash-in yedi. Ondan önce veya sonra seyircilerle şampiyon oldu mu hatırlamıyorum. Pandemi dönemini taşıyan ismiydi. Yazık oluyor. Ee, Cody yani kazanmasa da olurdu. Dediğim gibi Randy Orton bir heel turn yapsaydı, işte belki Cody'ye kemeri mal olsaydı veya kazandıktan sonra gelseydi. Rock gelebilirdi ama Rock'ın ben belki geleceğini düşünmüyorum. Tek bu işte E S P N'deki show Triple H hype yaptırıyor diye bir düşünce var. Drew McIntyre şöyle bir açıklama yapmıştı. Cena ruhunu satınca Rock'a ben de düşünmeden satardım diye bir açıklaması var. Rock da Drew'u seviyor. Arka alanda görüntüleri var. Belki öyle bir bağlantı yapabilirler diye düşünüyordum. Öyle bir şey de olmadı. Üzücü. Ee, yani beklentileri karşılayamadı. Bu beklentileri karşılayamaması aslında en büyük sebebi Triple H o yaptığı açıklamalarla. Ama işte Stephanie kazandı. A J Lee ile C M Punk kazandı. Bu. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.